Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şevval. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle parfüm koleksiyonumu yorumlayacağız ve en beğendiklerimi, kalıcılıklarından, alt notalarından her şeyini size anlatıyor olacağım. Burada hem vücut spreylerimden hem parfümlerimden hem de birazcık daha küçükken de kullandığım parfümlerden bahsedeceğim ki siz de kendinize uygun parfüm bulabilin. Çünkü bence bir imza kokunuzun olması çok değerli bir şey. Ve benim almayı en çok sevdiğim iltifatlardan biri parfümün ne? Gerçekten bu soruyu iltifat olarak görüyorum ve çok fazla alıyorum son zamanlarda. Hele sizinle bir yerde karşılaştığım zaman ve sarıldığımız zaman oha hiç böyle kokacağını tahmin etmiyorum, çok güzel kokuyorsun dediğiniz zaman of yani bayılıyorum o hisse. Bu yüzden şimdi size o parfümü de göstereceğim ama diğer bütün koleksiyonumu da anlatıyor olacağım. Iceberg White'tan başlıyoruz. Daha tatlı, meyveli, narenciye bir kokusu var ve bence tam olarak böyle nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama ortaokul <laughs> zamanlarım benim gözümde. Çünkü ben ortaokul zamanında bunu sıkıyordum. Bu arada annemin parfümüydü. Annem kendi imza kokusunu çok sık değiştiren bir kadın değil ama çok fazla parfüm alışverişi yapar. O imza kokusunu değiştirmese bile böyle yanında devamlı parfüm aldığı için onun parfümlerinden kullanmadığı genelde benim oluyordu. Bu bu yüzden benim gözümde inanılmaz ortaokul ortaokul. Eğer ortaokula gidiyorsanız böyle yine de kaliteli bir parfüm kullanmak istiyorum diyorsanız bir bunu koklamanızı öneririm. Çünkü bence gerçekten tam o yaşlar. Bunu kullanan bir sürü yetişkin kadın da var. Onlara da hiçbir şey söylemiyorum ama yani belki ben de öyle öyle özleşmiştir ama benim için inanılmaz ortaokul parfümü. Sırada Hugo Boss var. Bunun üst notaları arkadaşlar çikolata ve inanılmaz güzel kokuyor. Bu benim dokuzuncu sınıftaki kokumdu. Bence inanılmaz değerli bir parfüm. Çok fazla anı bırakmış bu arada. Ben de şimdi koklayınca hatırladım. Ve üst notası çikolata olduğu için bence tam olarak o yaşlarda mükemmel bir kokuydu. Zaten bitirdim gördüğünüz gibi. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam İsviçre'den almıştım o zamanlar. Şu anda hala bunlar satışta mı bilmiyorum bu arada. Çünkü hani bu parfüm koleksiyonunda şu geçtiğimiz ay gidip bir mağazaya satın almadım. Hepsi seneler içerisinde birikmiş şeyler. Bu yüzden hala eğer stokta değillerse buraya bir yere yazarız. Sırada benim üniversiteye başladığım koku var. Dolce Gabbana'dan The Only One. Gerçekten böyle nasıl açıklasam tam ya hepsini yaş yaş açıklamış olacağım ama tam böyle çocukluktan çıkıp yetişkinliğe adım atma kokusu bu da bende nedense. İlk işe başladığım zamanlarda da bunu sıkıyordum devamlı. Ve hani böyle hafif baharatlı, üst notlarında menekşe ve bergamot varmış. Orta notasında da kahve varmış. Ben de diyorum neden bu kadar böyle kahve kahve hissediyor. Söylemek istememiştim bakmadan önce ama evet kahve notası varmış içinde ve bence çok değerli. Aa, şeylerini de söyleyeyim bu arada size. Bunlar ne kadar kalıcı. Iceberg White'ın kesinlikle hiçbir kalıcılığı yok. Bakın arkadaşlar yani sıkın bir saat sonra yok o koku sizin üzerinizde. Bu yüzden bence bir tık daha aslında ortaokula şey e, yayılımı da çok düşük. Ben bunu o yüzden çok severek artık kullanmıyorum en azından ama çocukken bayılıyordum. Hugo Boss'un kalıcılığı bir tık daha uzun ama yine çantanıza tazelemeniz gereken kokulardan böyle sıkayım akşama kadar üstümde kalsın gibi bir muhabbeti yok maalesef. Dolce Gabbana The Only One benim için yayılımı ve kalıcılığı gerçekten çok yüksek bir kokuydu. Yani bir gün sıkıyordum, iki gün sonra hala üstüm bu parfüm gibi kokuyordu. Bunun gerçekten yayılımından ve kalıcılığından mutluydum. Yayılımı da bu arada bir ortama girdiğiniz zaman üstünüzden o kokuyu insanların alabildiği veya alamadığı. Ama herkesin üstünde parfümlerin yayılımı ve kalıcılığı çok çok farklı, çok değişiyorlar. Bu yüzden bir parfüm alacaksanız tester boyutunda almanızı ve bir süre kullanmanızı, denemenizi öneririm. Aynı zamanda sizin teninizin uyumu da önemli o parfümle.
Sırada Olympia var. Benim yine lise kokularımdan bir tanesi. Gerçekten çok kadın. İnanılmaz kadın bir koku. Çok baharatlı. Absürt bir baharatı var. Bunun notalarına bakacağım hemen. Yeşil mandalina ve tuzlu vanilya. Orta notalarında ise zambak ve su yasemini varmış. Yani gerçekten fazla kadın. yirmi beş yaşın altındaysanız bence kesinlikle sıkılacak bir koku değil. Migreniniz varsa da sıkmayın, uzak durun. Kalıcılığı gerçekten çok yüksek bir koku. Bu arada yayılımı da yüksek bir koku. Yani kaliteli bir parfüm. Ama uzun vadede beni, bana inanılmaz felaket migren atakları yaşattı. Ve gerçekten çok yaşlı kaldı benim. Şu anki görünümüme bile çok yaşlı ki ben bunu lisede kullanıyordum. Sırada Narciso Rodriguez'den iki tane kokumuz var. For Her beni çok tatmin etmedi. Fazla narenciye kokuyor ve sadece narenciye kokuyor. Yani aslında birazcık bana şey gibi geliyor. Portakal kolonyası gibi geliyor. Birazcık daha <laughs> şey dürüst açıklamak gerekirse. Yani mandalina portakal kolonyası gibi kokuyor. Ben bundan çok memnun değilim. Kalıcılığı da gerçekten kötü. Sırada Narciso Rodriguez For Her var. Bakın, Clean Girl olmak bir koku olsaydı kesinlikle bu olurdu. Gerçekten inanılmaz güzel bir koku. Çok temiz kokuyor ve o kadar böyle fresh bir havası var ki gerçekten hani böyle her zaman temiz gözüken kızların kokusu diye tahmin ediyorum bunu ve gerçekten onlarla bağdaştırdığım bir koku. Hem paketleme olsun hem kokusu olsun. Kalıcılığı gerçekten kötü. E, çantada taşımak zorundasınız. Yayılımı iyi ama yani ilk sıktıktan sonra ilk bir saat içerisinde bir ortama girdiğiniz zaman koku alınıyor diğerleri tarafından. Ama dediğim gibi kalıcılığı sıfır. Sırada benim çekmecelerde bulduğum bir koku var. Şöyle Zara Kids'ten. Eskiden daha küçükken özellikle Zara'nın kokularını çok beğenirdim. Bu da benim ortaokulumun son yıllarında kullandığım bir kokuydu. İsmi hiçbir yerinde yazmıyor ama böyle eğer daha yaşınız küçükse ve parfümler genellikle size çok kadınsı geliyorsa, özellikle atıyorum lise ikiden daha aşağıdaysanız ve o kadar kadınsı bir parfüm istemiyorsanız Zara'nın çocuk kokularına bakabilirsiniz. Bu arada benim hemen bütün parfümlerimin Zara'da da muadili var. E, parfümün adının yanına Zara muadili yazarsanız zaten çıkacaktır. Zara çok iyi muadil parfüm yapıyor. Sırada Loris'ten J'avoue Midnight var. Bu bana P R hediyesi olarak geldi. Bence çok güzel böyle çiçeksi bir koku. Tam olarak pikniğe giderken sıkacağınız türden bir koku. Benim çok hoşuma gitti. Bunu kullanırım. Yayılımı ve kalıcılığı nasıl henüz bilmiyorum. Çünkü daha bütün gün üstüme deneyimlemedim. Ama deneyimleyince de size story'den story'den paylaşırım. Bunun ismini maalesef bilmiyorum ve paketlemesinin hiçbir yerinde yazmıyor. Ekrana bir yere yazalım. Cartier'in çok güzel bir kokusu. Bu da aslında <laughs> annemden arakladığım kokulardan bir tanesi. Çok çok fazla kadınsı bir koku bu arada ve çok profesyonel bir koku. Çok güzel, çok kadınsı. Yayılımı efsane. Gerçekten yayılımı en iyi kokularımdan bir tanesi. Öyle böyle değil. Girdiğiniz her yerde iltifat alırsınız. Fiyatı gerçekten çok yüksek ama bu fiyatı hak ettiğini düşündüğüm kokulardan bir tanesi. Sırada Victoria's Secret'ten bir kokumuz var. Victoria's Secret Tease. Ben bunun paketini açtığım zaman böyle yamuk olduğunu fark ettim etiketin ama sırf bunun için iade etmemeye karar verdim ve şu an yamuk etiketli bir şekilde kullanıyorum.
<laughs> Pazardan almış diyenler gelmeden açıklama yaptım, farkında mısınız? Dayanamıyorum artık çünkü saçma sapan eleştiriye. Tease gerçekten güzel bir koku ama bence birazcık çekici bir koku. Yani yaşınız küçükse çok önermeyeceğim bir koku. on sekiz yaşında birisine de önermeyeceğim bir koku. Bence bir tık daha on dokuz yirmiden sonra oturuyor tam olarak size. Tease'i gerçekten çok beğeniyorum. İnanılmaz çiçek bahçesi gibi kokuyorsunuz. Shell'in birazcık daha farklı bir versiyon olarak düşünebilirsiniz ama kokular gerçekten çok benziyor birbirlerine. Hatta ben de şöyle Victoria's Secret'tan küçük parfümler de var. Bunları çantama atmak inanılmaz rahat oluyor. Bu mesela Tease'in küçük boyu. Bu Tease. Bir tane Bombshell var. Bir tane de Bombshell Seduction var. Ben Bombshell Seduction'a çok bayılmadım. iki bin on dokuzda taktığımız vücut spreyleri vardı ya, bence bir tık öyle kokuyor. Bence yeterince profesyonel bir koku değil ve hani böyle parfümünüzü sorduracak bir koku değil. Çok basit kokuyor bence. Öyle özetleyeyim size. Bombshell'i de gerçekten çok beğeniyorum. Ama benim en yakın arkadaşım İlayda'nın küçüklüğünden beri kokusu bu. Bakın ilkokula gidiyorduk, İlayda bunu sıkıyordu. Bu yüzden bu koku o çok fazla onunla bağdaştı benim gözümde ve onun imza kokusu. Bu yüzden ben kendime bağdaştıramıyorum bu kokuyu. Ama Tease gerçekten harika. Yayılım olsun, kalıcılık olsun, koku olsun. İnanılmaz iyi bir parfüm. Arkadaşlar benim bebeğime geldik. İmza kokumu açıklıyorum sonunda. İmza kokumu ilk iki bin yirmi dörde girerken yılbaşında keşfettim. Annemin bana yılbaşı hediyesiydi. Hatta tam olarak bu şişeydi. Şöyle dibinde inanılmaz az kaldı. Kardashian'dan Gentle Fluidity Gold. Özellikle Gold'u kullanıyorum ve ben inanılmaz memnunum bu kokudan. Ben hayatımda hiçbir parfüme bu kadar iltifat almadım. Bunu bitirdim. Bitirmek üzereyim yani. Bu arada bitirmemin sebebi de hani onların bu şekilde ufak bir paketlemesini bulamadığım için çantamda yer yoksa ve parfümü tazelemek istiyorsam bunu atıyorum çantama. Bu yüzden dibinde birazcık var ve hala kullanmıyorum onu. Bir tane bir büyük boyunu bitirdim. Bu arada arkasında parlar yazıyor. Çünkü Paris'e gittiğimizde özel olarak yazdırmıştık Paris Sephora'da. Ve bir tane daha var. Şu anda kullandığım var. Yani bu, ben bir parfüm olsaydım ben tam olarak bu olurdum. Gerçekten pahalı bir koku. Hiç lafım yok yani. Gerçekten pahalı bir koku. Ama yayılımı, kalıcılığı, notaları başka hiçbir parfümde yok. Bu kokunun muadili de yok arkadaşlar. Muadil denilen her kokuyu denedim. Gerçekten yakın bile değiller. Buna yakın hiçbir şey bulamadım. Eğer siz diyorsanız ben bu kokuyu çok seviyordum, İşte pahalı diye almayı bıraktım ve şöyle bir muadil buldum diyorsanız seve seve denerim. Ama açıkçası internetteki hiçbir muadil bu kokuya yakın bile değil. Vanilya, odun, kehribar, taze baharat, aromatik, mis kokulu, tatlı. Yani tatlıyla baharatı bu kadar iyi karıştıran bir tane daha koku yok. Çok kullandığım ve taktığım vücut spreyi yaklaşık iki senedir herkesin bildiği Victoria's Secret'tan Bare Vanilla. Ama özellikle arkadaşlar Bare Vanilla'yı şu losyonlarıyla kullanıyorum ve bu shimmer losyon. Yani öyle bir sim veriyor ki size. Bakın göstereceğim şimdi. İnşallah simlerim gözükür kamerada. Bir kere Efe'nin arabası komple sim. Hani baştan sona sim. Her yerini sim yaptım. Çünkü bir kere simleri oturunca gerçekten günlerce çıkmıyor ve günlerce kurtulamıyorsunuz. Ben bayılıyorum o simli görüntüye açıkçası.
Acaba kamerada gözüküyor mudur? Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Kamerada gözükmüyorsa gözüktükleri bir video eklerim buraya. Gerçekten inanılmaz simsimim şu anda. Ve ben bu görüntüye hastayım. Bence çok güzel, çok sevimli bir detay. Kalıcılık deseniz yok. Dürüst olalım. Kesinlikle hiçbir kalıcılığı yok ama kokusu gerçekten iyi. Yayılımı da düşük bir koku bu arada. Zaten vücut spreyi parfüm değil. Parfüm kadar yüksek bir performans bekleyemezsiniz. Son kokumuza geldik <laughs> arkadaşlar. Son koku benim ortaokul yıllarından lise sona kadar imza vücut spreyimdi. Parfüm sıkmadığım günler vücut spreyi sıkardım. Ve şu anda şöyle bir sıkıntımız var. Lana Del Rey benim tam tamına on senedir kullandığım vücut spreyini bir tane Instagram postunda arkadan gösterdi. Yani kapağı gözüktü. İnsanlar tabii ki hemen araştırmaya başladılar ve buldular hangi vücut spreyi olduğunu. Zaten bulunması çok zor bir vücut spreyiydi. Stok yok satıyordu çünkü bilen asla bırakmıyor. Yani çok güzel bir koku, çok güzel bir kış kokusu. Ama şimdi Lana Del Rey'in de vücut spreyi olduğunu öğrendiğim için ve senelerdir aynı vücut spreyini <laughs> kullanıyormuşuz kadınla. E, muhtemelen yok satacak ve artık hiç bulamayacağım. Bunları da kullanmayı düşünmüyorum o yüzden. Bu ilk kutusu. Bende bu liseden beri var. Dibinde çok az kaldı gördüğünüz gibi. Yeni kutusunu bulamayacağım diye korkumdan belki bir muadil bulurum diye kullanamamıştım bunu. Hala da atmadım. Bence çok tatlı. İlk kutusu da bu şekildeydi. Ben bunu iki bin yirmide aldım yanlış hatırlamıyorsam. iki bin yirmiden önce bir tane daha böyle bitirmiştim. Zaten çok büyükler, çok uzun gidiyorlar. Yeni paketlemesi de bu şekilde gözüküyor. İsmi de Winter Candy Apple. İnanılmaz iyi bir koku. Tam bir yılbaşı kokusu, tam bir kış kokusu. Kışın bunu o kadar çok seviyorum ki gerçekten kafayı yersiniz. Hatta ben bu kokuyu çok özlemişim. Ben bugünden sonra birazcık daha bunu kullanmaya başlayacağım. Zaten bunun içinde çok fazla var gördüğünüz gibi. Çünkü kullanmaya kıyamadım özellikle. Annem de bunu geçen sene bana yılbaşı videosunda almıştı. Gerçekten efsane bir koku. Yayılımı çok iyi, kalıcılığı çok iyi. Sıkarsanız iki üç gün boyunca gitmiyor. Bence bir vücut spreyinden alınabilecek maksimum verim zaten bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünün videosu bu kadardı. Bütün parfümlerimi kendi yorumlarımla, kalıcılığıyla, önerdiğim yaş grubuyla ve yayılımlarıyla puanlamış oldum. Bu arada bende Pelin'in vücut spreyleri ve parfümleri vardı Paden'den. Onları da göstermeyi çok isterdim. Ben hepsini bitirdim. Onlar <laughs> maalesef yok elimde şu an. Burada gördüğünüz bütün şişelerin de içinde birazcık olduğu için tutuyorum bu arada. Yoksa bitmiş bir şey tutmam. Bir tek bunu tutuyorum bitmiş olarak. O da anısı olduğu için, Paris'ten aldığım için ve üstünde Parlar yazdığı için. Çok özür dilerim Pelin, burada <laughs> gösteremediğim için. Ama özellikle Pelin'in Pure Angel parfümüyle bu losyon inanılmaz iyi gidiyor. Aklınızda olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum bırakmayı sakın unutmayın. Bütün yorumlarımı okuyorum. Bye.